Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım ve bu açılımda da tam da şu anda aklındaki kişi sana karşı ne hissediyor, ne düşünüyor, ne yapmak istiyor, amacı nedir? Bunlara baktığımız bir açılım olacak. İnşallah farkındalık dolu güzel bir açılım olsun. Tabii sizler de abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bunu yapan tüm arkadaşlar tüm niyetlere dahildir. Bunu da hatırlatmış olayım. Ve hemen anahtar kartlarından bir tane seçerek başlamak istiyorum. Şu anda ne duymanız gerekiyor? 37 numara çiçekler ve armağanlar dedi. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et mesajı geldi. Evet, hadi bakalım şimdi aklınızdaki kişinin şöyle bir gündemiyle başlayalım. Neler yapıyor, nelerle uğraşıyor bu insan? Bunu bir anlamış olalım. Genel bir enerjisine bakıyoruz yani. Şu bir gelmek istedi sanki, gel bakalım. Dilekler, niyazlar, yalvarışlar, dualar. İlk verdiği kart bu oldu. Bir bakalım. Evet. Birlik ve bütünlükle alakalı arkadaşlar ya da bir kısmı için kendi içinde bağdaştırdığı ve bağdaştıramadığı durumlarla alakalı bir dua içinde, bir niyet içinde ve bir kısmı da harekete geçmek için bir dua ediyor. Yani daha aktif olmak için, belki uzun süredir beklediği bir işe geçmek için, çok istediği bir yeri görmek, gezmek için olabilir. Ama burada bir dua enerjisi var, dua niyeti var. Dua ediyor, kendi başına vakit geçiriyor. Bu vakit geçirme esnasında dilekleri, istekleri ve beklentileri gözden geçiriyor ve hayatındaki durağanlıktan çıkmak isteyen bir yapıda anladığım kadarıyla. Ve etrafıyla bütünleşmek isteyen bir insan. Önce kendi içinde bir bütünleşme niyeti, sonrasında da etrafındaki insanlarla bütünleşme, bırakması gerekenleri bırakmak ve tekrar belki de yeni bir sayfa açmak, yeni bir doğuş niyeti içinde. Dalgalanmaları çok fazla, adeta içinde kaynayan bir volkan var diyebilirim. Zaman zaman çok öfkeleniyor, duygu dalgalanmaları yaşıyor ve bu öfkeyi etrafına yansıtıyor ama ne olursa olsun içinde çok yoğun bir sevgi ve şefkat duygusu var arkadaşlar. Yani çok kızsa bile mesela, çok öfkelense bile hemen barışmak istiyor, hemen şefkate geliyor olabilir bu insan. Peki sizinle alakalı şu anda hangi durumda diye sormak istiyorum. Sizinle ilgili duygularda neler var?
Sizinle ilgili duygularda ne var? İlk kart olarak yüzleşmeyi verdi arkadaşlar. Yüzleşmek istiyor fakat gurur yaptığı durumları olabilir bu insanın. Sizinle karşı karşıya gelmek istemekle birlikte yaptığı iç hesaplaşmalardan dolayı kendini üstün gördüğü, kibirlendiği, büyüklendiği, ben bunu yapamam dediği durumları var. Fakat kendi içinde kesinlikle kendini çok fazla sorguluyor. Dışarıya belki gururlu, egolu, kendini sizden üstün gören, baskın bir karakter gibi göstermesine rağmen kesinlikle kendi içinde sizinle ilgili rahatsız olduğu, vicdan muhasebesi yaptığı ve kendi payına düşenleri sorguladığı. Yani benim şu şu hareketlerimden dolayı olmuş olabilir mi? Ya da benim şu hareketlerimden dolayı zaten oldu dediği durumları var. Ve yüzleştiği bir diğer durum ödünler arkadaşlar. Bu kişi sizinle alakalı ödün verememiş, kendi gerçeğinden fedakarlık yapamamış olabilir. Bu da onda aslında acı bir tat bırakmış ve şu anda bununla da yüzleşiyor. İç muhakemesi, iç hesaplaşmasını yapıyor olabilir. Burada bir içe dönüş var arkadaşlar. Kişi sizinle yaşadığı olaylardan dolayı gurur yaptığı, yüzleşemediği, kaçtığı durumlarla alakalı kendi içinde bir bütünlük arayışı içinde aslında hayatın, ilişkinin, dinamiklerin, aranızdaki olan biten her şeyin gayesini keşfetmeye çalışıyor. Farkındalıklara ulaşmaya çalışıyor diyebilirim. Yani eğer sessizse, bir içe dönüş varsa bir kısmı bunu gururundan, yüzleşemediği durumlardan dolayı yapıyor olabilir. Bir kısmı da aslında sizinle ilgili bir içgörü, bir aydınlanma yaşadığından bahsediyor. Sizi çok merak ediyor fakat bazı beklentilerinin boşa çıktığını ya da boşa çıkacağını düşünüyor. Ya da kendi kontrolünüz dışında bir duruma düştüyseniz şu anda, çok ani gelişmeler yaşadıysanız, bir uzaklaşma olduysa sizi görmeyi, öğrenmeyi, anlamayı çok istediğini, sizi çok fazla merak ettiğini söylüyor. Ve burada gerçek aşktan bahsediyor arkadaşlar. Bakın vermiş. Fakat bağışlanması gereken bir aşk, bağışlanması gereken durumlar var diyor. Burada affetmek, hoş görmek, bağışlamak, bir şeyleri uzatmamak durumu vardır. Bu aşk bunu hak ediyor. Ya da biz affedici olursak zaten bu aşkı yoğunlamasına yaşayacağız. Çünkü aramızda hem bedensel hem ruhsal güçlü duygular var dediği bir durum söz konusu. Ve düşündüğü şey şu arkadaşlar, titiz davranmak, bir durumu incelemek. Sizinle alakalı bir muhakeme içinde çok net. Ve bu manada bir şeyleri zamana bırakmak istiyor olabilir. Ya da zamana bıraktıysa zaten aslında bu zamana bırakmanın size iyi gelip gelmediğini düşünüyor ve sorguluyor olabilir. Her iki şekilde de düşünebiliriz. Peki o halde aradaki engelleri, blokajları sormak istiyorum. Bu ilişkinin daha akıcı bir ilişki olmaması için olmamasına sebep olan durumlar neler?
Evet, birlik ve beraberlik içinde hareket etmiyor oluşunuz bir engel olarak çıktı arkadaşlar. Bir kısmı için durgun geçirilen zamanlar, kesintiler, ilişkinin uğradığı iniş ve çıkışlar. Bunlardan bahsediyor. Durgun geçirilen zamanlar, beklenmeyen, karşılanmayan beklentiler karşılıklı olarak, yani ortak hayallerde olmayışınız, ortak beklentide olmayışınız ya da ortak beklentide olsanız bile bunların hayata geçirilmemesi bir engel. Diğer bir engel belirsizlik, belki de kendinizi çok mutlu hissettiğiniz anlarda bir anda araya giren soğukluk, belirsizlik ve uzaklık. Ne istediğinizi bilmiyor oluşunuz ya da bu insanın ne istediğini bilmiyor oluşunuz bir problem yaşatmış ve tam olarak kalpleri birbirine açamamak ya da taraflardan birinin bunu yapmaması, sadakat ve güven konusunda soğuk ve mesafeli davranılması ve çok hızlı gelişen bir ilişki olabilir. Çok hızlı, bir anda yaşanan, tüketilen, enerjilerin hızlı yükseldiği ve indiği bir ilişki, tüketildiği bir ilişki olabilir. Ve aile kurma konusunda ya da derin ve güvenli bir bağlantı kurma konusunda korkular. Çünkü burada korku dolu bir kalp verdi arkadaşlar. Kalp çakrasını verdi. Bu kişi için karar vermek, duygusal bir ilişkiye başlamak, yatırım yapmak oldukça zor. Hayatının diğer alanlarında da çok zor karar veren biri. Dolayısıyla bu kişi yaralanmamak adına, teslim olmak adına ve korkusuna yenik düşmemek adına birlik beraberlik duygusundan, şöyle güzel bir aileden ya da sağlam güvenli bir bağlantıdan kaçıyor olabilir. Bunlar da engeller olarak çıktı. Peki aranızdaki sorunları çözmek için bu insan ne yapabilir en fazla? Yani bu insanın potansiyeline bakmak istiyorum. Bu insanın sizinle ilgili potansiyeli ne olabilir? Potansiyeli. Evet, biraz dirençli, biraz kendi rutinlerine önem veren, inatçı bir yapı arkadaşlar. Bir bakalım sizin için neler yapabilir? Karamsarlığı çok fazla olan biri, güce gelmekten ziyade daha çok düşünen, harekete geçmekten çok bunu zihinsel anlamda kuran ama harekete geçme konusunda yavaş kalan ya da hiç hareket edemeyen biri. Ve hem kendini hem de sizi çok fazla yargılayan biri olabilir. Ya da bu ilişki buna müsait bir ilişki olabilir. Çok farklı bir ilişki formunuz varsa. Burada bir yargılama durumu var arkadaşlar. Maalesef bu devam edecek diyebilirim. Bu konuyla alakalı kişi her ne kadar mücadele etse de bir sonraki adım bu yargıladığı konularla alakalı bir teslimiyet olacak. Yani yargılamaya devam edecek diyebilirim. Ve yeni bir başlangıç bu insan için çok zor.
Daha özgür davranmak çok zor. Çünkü karamsar bir insan ve bu şekilde davranırsa, yani çok ani, çok böyle spontane davranırsa aslında pek çok günaha bulaşacağınızı da düşünen bir insan. O yüzden de bana kalırsa biraz daha sessiz, biraz kendi içinde olayları yaşayan, aksiyona çok fazla yönelmeyen bir yapıda ilerleyecek. Ve zaten burada size söz verme konusunda da bir çelişki var bu insanda. Kendi içinde bir çatışma var. Kaldı ki bu insanın çevresinde ya da sizin çevrenizde rakipleriniz de olabilir. Bu da bir ikileme, bir uyumlanamamaya sebep olacak gibi gözüküyor. Ve o yüzden de bir takım ortaklıklar bozulabilir, bir takım ortaklıklar tekrar gözden geçirilebilir ya da bir rekabet havası içine girilebilir arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Tabii ki tılsım asıyla birlikte bir takım fırsatlar yakalayacaksınız. Yani ilahi planda da bir destek olacak. Bu destek evet bazı sayfaları kapatmanıza, hayırlısı böyleymiş demenize sebep olabilir. Bol bol dua edin arkadaşlar. Bu ilişkide dua çok önemli. Yani ve olan olduğu gibi kabul edin. Eğer kapanması gerekiyorsa bir takım sayfaların, zaten ilahi bunu bir şekilde sizin dışınızda halledecek gibi gözüküyor. Sizin yapmanız gereken de tevekkülde kalmak. Peki sizinle konuşmak istese idi, hangi konularda konuşmak isterdi? Ben bunu görmek istiyorum. Bir bakalım. Sizinle hangi konularda konuşmak istiyor? Evet, kendimi ifade etmek istiyorum diyor. Ya da kendimi doğru ifade edemedim. Yanlış anlaşıldığım durumlar oldu diyor olabilir. Ya da kendini ifade etmekten korkan biri olabilir arkadaşlar. Aslında size kendini açmak, kapılarını açmak istiyor. Karar vermek istiyor. Fakat bunu yapamıyor ya da ifade edemiyor. Maceracı bir insan olduğundan bahsediyor. Değişmek istediğinden, buna evet dediğinden bahsediyor. Ve diyor ki tuhaf bir insanım biliyorum ve tuhaflıklarımı kabul ediyorum. Ve doğru yönde gitmek istiyorum artık. Yanlış yapmak, hataya düşmek istemiyorum ve belki de beni tüm tuhaflıklarımla olduğum gibi kabul etmeni istiyorum diyor. Çok zeki birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Aslında derin sevgisi olan bir insandan bahsediyoruz. Annesiyle arası çok iyi olabilir. Anneye çok düşkün biri olabilir. Bunu verdi burada. Ve bu dönem bir hassasiyetten geçtiğini, kırılgan bir dönemden geçtiğini söylüyor. Bir kısmı bu dönem dinleniyor. Kendi bedenine, ruhuna iyi gelmeye çalışıyor olabilir. Beslenme düzenini değiştirmiş olabilir. Ve aslında sizinle ortak paydada buluşmak da istiyor. Merceği büyütmek, olaya daha geniş bir bakış açısından bakmak. Bunun da niyetinde.
Ve aranızdaki sürecin devam ettiğini, henüz bir şeylerin bitmediğini fakat henüz bir şeylerin zamanı da olmadığını, beklemenin şu anda yapacağınız en iyi şey olduğunu söylüyor. Yani vakit daralmıyor. Aslında akışa güvenmemiz gerekir. Evet, şu anda zamanı değil ama sürecimiz bitmedi. Süreç devam ediyor ve beni beklemeni istiyorum diyor aslında ve kendisinin de beklediği şeyler var. Evet, peki bu ilişki aslında size neleri öğretmek istiyor arkadaşlar? Ben buna bakmak istiyorum bir de. Bu ilişkiyi yaşama amacınız. Niçin böyle bir ilişki içindesiniz? Buna bir bakalım. Evet, ruh kalıplarını serbest bırakmak için alışkanlıkları, rutinleri serbest bırakmak, özgürleşmek. Belki de geçmiş yaşantınızı, geçmiş ilişkilerinizi serbest bırakmak için ya da kendi dinamiklerinizden özgürleşmeniz için karşınıza çıkmış bir ilişki olarak gözüküyor arkadaşlar. Kimisi için de bazı eşiklerden atlamak için, bazı zorluklarla mücadele etmek için, serbestleşmek, özgürleşmek için karşısına çıkmış bir ilişki olabilir. Ve bir diğer şey, sizin içinizdeki savaşçı ruhu açığa çıkarmak. En derinlerinizden gelen çağrıya bir cevap niteliğinde ortaya çıkmış bir ilişki olabilir. Biraz öne çıkmanıza sebebiyet veren, aslında sizi başka bir yola sevk eden bir ilişki olabilir. Ve ruhum beni ne yapmaya çağırıyor? Ruhum benden ne istiyor? Ruhum neyle mutlu olur gibi sorulara cevap aradığınız ya da bulduğunuz bir ilişki olabilir. Ve bir diğer şey, kendi kendinize yetebilmek aynı zamanda. Kendi kendinizin en iyi arkadaşı olabilmek. Kendinizin en iyi versiyonu olabilmek. Kendinize öz şefkatle ve sevgiyle, saygıyla yaklaşmak. Bunları öğreten bir ilişki olabilir. Ve bir diğer şey de arkadaşlar, aslında gerçekleşmesi çok zor ve imkansız gibi gördüğünüz bir takım durumları gerçekleşmesine vesile olan bir ilişki olabilir ve bugüne kadar hiç yaşamadığınız duyguları ve güzellikleri yaşadığınız, bunun farkındalığına, keyfine ve hazzına vardığınız bir ilişki olabilir gibi gözüküyor. Evet, peki o zaman şimdi ne yapalım? Melek kartlarından da bir takım mesajlar alalım diyorum arkadaşlar. Bakalım neleri duymanız gerekiyor? Birkaç tane kart seçeceğim. Evet, sınırlar dedi. Kendini, zamanını, enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Sınırlar konusu önemli. Sanat, kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et.
Sınırsız kaynak. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Bir tane daha alalım. Kaderde sıçrama, bir risk alarak kalbinin derinlerinden istediğin hayatı seç şeklinde geldi mesajlar. Peki eril dişil kartlarından da alalım mı arkadaşlar? Hadi ondan da alalım. Unutmayalım onu da. Eril dişil kartlarından bakalım aklınızdaki kişi size ne söyleyecek? Evet, bu bir eril enerji ise size ne söyleyecek bir bakalım. Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim dedi. Şöyle söyler. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum dedi. Ve aklınızdaki bir dişil enerji ise size ne söyler bir bakalım. Nar çıktı arkadaşlar, şöyle bir görseli var. Diyor ki sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Evet, sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Dişil enerjinin bugünkü yorumu, duygusu da bu şekilde oldu. Evet, inşallah faydalı olmuştur. İnşallah kafanızda bir takım fikirler şekillenmiştir ve bir takım sorulara cevap almışsınızdır. Böyle olduğunu ümit ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.